Özellikle iki bin on bir seçimlerinden sonra Türkiye'nin bir evrim geçirdiğini, daha doğrusu Türkiye'nin yönetenlerin farklı bir yöne doğru evrildiğinde herkes müşahede etti. Ve biz içeriden bunu düzeltmek için çok büyük mücadele verdik. Yani o günlerde, aynı günlerde benim yaptığım açıklamalarda şöyle bakın. Yan yana koyun. Hepsi kayıtlarda yani. Hepsi kayıtlarda. Ben hem Hazine Bakanı iken, hem Avrupa Birliği Bakanı iken, hem Dışişleri Bakanı iken, hem de Başbakan Yardımcısı iken sürekli özgürlükleri savundum. Mesela Gezi olaylarında benim ifadelerime bir bakın. Benim kadar açık ifade kullanan bir başka hükümet üyesi daha olmuş mu? Şöyle, o günkü bakan arkadaşlarımızın hemen hemen tamamı o dönemdeki tutumun yanlış olduğunu söylüyordu. Ama kamuoyu önünde olan bitenle ilgili en mesafeli duran açıklamalara bakın. Şöyle bir yazın ama biraz tabii ders çalışmanız lazım. Biraz arşivleri karıştırmanız lazım. Çünkü iki bin on üçten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu konudaki duruşumuz hiç değişmedi. Yanlışları düzeltmek için bir, eğer sistem içindeyseniz bir içeriden mücadele vardır. Yani ben Avrupa Birliği Bakanı iken, Dışişleri Bakanı iken neyi savunduysam bugün aynı şeyi savunuyorum. O gün gidip Türkiye'nin özgürlükler konusundaki ileri aşamalara nasıl geldiğini ve nasıl başardığını, nasıl dünyanın dört bir tarafında anlattıysam ve onunla da tekrar söylüyorum gurur duyduysam, bugün özgürlüklerin mücadelesini tekrar veriyor olmaktan da gurur duyuyorum. Bu arada ODTÜ benim okulum biliyorsunuz. Yani ODTÜ'ye girip giriş çıkışta kimseden izin almak zorunda değiliz. Ama şu da önemli, sorunları konuşarak çözmemiz lazım. Yani konuşarak halledeceğiz. Yani konuşmamak, konuşturmamak bunlar, bunların demokraside yeri yok. Yani özgürlükler içerisinde de böyle bir şey yok. Ee, bunu devletin tabii ki yapmaması lazım. Ama hiç kimsenin de böyle konuşmamak, konuşturmamak e, gibi e, bir e, tutumda almaması lazım. Yani demokrasilerde böyle bir şey yok. Herkes konuşmakta özgür. Her şey, herkes ifadesini dillendirmekte özgür. Ben dün bir Twitter'da oda varmış arkadaşlar söyleyince girdim. Orada da söyledim. Yani ODTÜ'lü tüm arkadaşlarımız hangi düşüncede olursa olsun, hangi gruba e, mensup olursa olsun, eğer konuşmaktan korkmuyorlarsa, fikirlerine güveniyorlarsa e, genel merkezimize gelirler, ODTÜ'de buluşuruz, başka bir yerde buluşuruz. Açık açık konuşuruz her şeyi ama meseleleri konuşarak çözeceğiz. Konuşmadan, konuşturmadan hiçbir mesele çözülmez. Aksi halde e, şu andaki hükümetin tutumundan herkes şikayetçi değil mi? Basın mensuplarımız şikayetçi. Basın mensuplarım bana söyledi. on bin tane gazeteci işten kovduruldu diyorlar bu süreç içerisinde diyorlar. Çünkü eleştirel yazdıkları için. E, hükümeti konuşturmamakla suçluyoruz. Ama bir başka grup insan da yine başkalarını konuşturmama çabasına giriyorsa o da tabii doğru değil. Dolayısıyla bunları sakin bir şekilde, aklı selimle ve hedeflediğimiz o özgür, adil ve zengin Türkiye kapsamında ele alıp değerlendirmemiz gerekiyor.